Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Mürselat suresi yirmi yedinci ayetten itibaren devam ediyoruz. Ve cealna fiha ravasiye şamikatin ve eskaynâküm mâen furata. Biz orada ulu dağlar yerleştirip biz sizi tatlı sularla sulamadık mı? Biz size tatlı sular içirmedik mi? Veylün yevme izin lil mükezzibin. Vay o günü yalanlayanların haline. Vay o güne inanmayanların haline. Vay o günü inkar edenlerin haline. İnkar etseniz de, ikrar etseniz de bu muhakkak olacak. Oraya gideceğiz. Hepimiz o günü göreceğiz. O gün hesap vereceğiz. İntaliku ila ma kuntum bihi tükezzibun. Kıyameti yalanlayanlara o gün haydi yalan saydığınız azaba gidin denilir. İntaliku ila zillin zi selâsü şab. Haydi cehennemin üç çatallı gölgesine buyurun denilir. La zalilin ve la yuni minel leheb. O ne gölgelendirir ne de alevden korur. İşte Cenab-ı Hak o kadar güzel şekilde haber veriyor ki aklını başına al işte. Kur'an anlatıyor. E sen dinlemiyorsun, oyundasın, oynaştasın. Ömrün boş şeylerle, dedikodularla, içkilerle, kumarlarla, televizyonda rezil rezil ahlaksız şeyleri seyretmekle geçiyor ömrün. Sen bundan vazgeçmezsen, ne yaparsan yap, sen bugüne geleceksin, hesap vereceksin. Ben de vereceğim, hepimiz vereceğiz. Cehennem ateşi tasvir edilerek onun yanış ve yükselişi hakkında üç maddelik bir, bir bilgi veriliyor. Bir, koyu gölgeyi andıran üç çatallı bir duman. İki, muhteşem saray, kale ve benzeri şeyler büyüklüğünde ateş parçaları ve o nispette yükselen kıvılcımlar. Üç, sürüler halinde birbirini izleyen kızıl develer misali renk renk yükselen ateş şerareleri. Diğer bir yoruma göre üç çatallı kara duman, üç ilah iddiasında bulunan ve bu yüzden İsa Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği tevhid inancından sapan Hristiyanların akidesine uygun bir azap şeklini yansıtır.
Dünyada üç ilah inancını ferahlatıcı ve kurtarıcı bir sistem sayıp, körü körüne kendileri gibi fanileri ilahlaştıran, ilahlaştıranları ahirette boğucu, bunaltıcı bir duman beklemektedir. İnsan eliyle şekillendirilen taşlara, heykellere ilah diye tapanlara da alev alev yükselen, kale büyüklüğünde kıvılcımlar atan bir ateş hazırlanmıştır. Cenab-ı Hak böyle bir tasvirle yaşamakta olan insanlara cehennem ateşi diğer bir anlatımla oranın yakıtı hakkında ipucu vermekte ve meraklılar için düşündürücü anlamda üç madde sıralamaktadır. Artık vay yalancı sapıkların haline. İnneha termi bişerin kel, kel gasrı. O saray gibi kıvıl, kıvılcımlar atar. Yani o cehennem saray gibi, yani koskoca köşkler gibi kıvılcımlar atar. Keennehu cemaletun sufru. Sanki o sarı deve sürüleri gibidir. Veylün yevme isin lil mükezzibin. Vay o günü yalanlayanların haline. Hâzâ yevmü lâ yantıkûn. İşte bugün onların konuşamayacakları gündür. Ve lâ yu'sen lehum feyatedrûn. Kendilerine izin verilmez ki özür dilesinler. Ya o gün kendilerine izin verilmez ki özür dilesinler. Bak dünyadayken Allah her şeyi affedicini söylüyor. Küfre girmişsen de, inkara girmişsen de, şirk koşmuşsan da, büyük günahlara girmişsen de ben bağışlayacağım diyor. Madem ki Allah o her şeyden büyük. O affedebilir, bağışlayabilir. Madem ki öyle, işte o güne varmadan, o güne gitmeden ne yapacaksın? O gün değil şey yapmak, özür dilemek, bugünden özür dileyeceksin. Veylün yevme izin lil mükezzebin. Vay o gün yalanlayanların hallerine. Hâzâ yevmül faslı cemânâküm vel evvelin. İşte bu haklı ile haksızın ayrılacağı, kafirle müminin ayrılacağı, günahkarla günahsızın ayrılacağı fasıl günüdür.
Ee, biz sizi ve evvelki ümmetleri topladık. Fe in kâne leküm keydun fekîdûn. Eğer sizin bir hileniz varsa bana hilenizi yapın. Nasıl yapacaksın Allah'a hileyi? Ancak hile yapan işte içtim de şunu yaptım da bunu yaptım da yanıma kaldı zannediyor. Halbuki hileyi Allah'a yapmıyorsun, kendine yapıyorsun yani. Eğer böyle devam edersen felaketini hazırlıyorsun. Veylün yevme izin lil mükezzebin. Vay o günü yalanlayanların haline. İnnel müttakîne fî zilâlin ve uyun. Şüphesiz takva sahipleri gölgeliklerde ve kaynak su başlarındadırlar. Oralarda ne yapıyorlar? Zevk ediyorlar. Ve fefa, ve fevâkihe mimmâ yeştehûn. Canların istedik, canlarının istedikleri meyveliklerin içerisinde. Külü veşrebu henî'en bimâ kuntum ta'melûn. Yapmış olduğunuz şeylerden dolayı yiyin, için, afiyet olsun. İnna kezâlike neczil muhsinin. Biz güzel amel sahiplerini böyle mükafatlandırırız. Veylün yevme izin lil mükezzibin. Vay o günü yalanlayanların haline. Külü ve temette'u galilen inneküm mücrimun. Ey inkar edenler! Siz dünyada biraz yiyin, zevk edin. Çünkü sizler mücrimlersiniz. Eğer bunda devam ederseniz ahirette yeriniz cehennemdir. Veylün yevme izin lil mükezzibin. Vay o günü yalanlayanların haline. Ve izâ qîle lehum irke'û lâ yerkeûn. Onlara rükû edin denildiği zaman rükû etmiyorlardı. Veylün yevme izin lil mükezzibin. Vay o günü yalanlayanların haline. Fe bi eyyi hadisin ba'dehu yu'minun. Artık bundan sonra, bundan Kur'an'dan sonra hangi söze inanacaklar? Ezelden ebede kadar kainat zerreleri sayısınca bizi Kur'an hizmetinde istihdam eden, bu tefsirleri bize nasip eden Allah'a hamdolsun. Sadakallahül azim.